Selamünaleyküm. Bugün sizlere Selçuklular hakkında yaptığım araştırmalar içerisinde kullandığım kaynak kitapları tanıtacağım. Benim üniversitede yüksek lisans tez konum Selçukluların Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda Türk aşiretlerinin göçlerinin etkisini araştırmaktı. Bu araştırmalar boyunca iki sene bu, sürdü bu benim araştırmalarım. Bu araştırmalar esnasında hem internetten bazı dijital dokümanları P D F olarak inceledim. Bilgisayarımda var. Bir kısmını da satın aldım. Bilgisayar internette bulamadıklarımı. Onları, o kitapları şimdi size tanıtmak istiyorum. Bunlar Selçuklu tarihinin özellikle ilk dönemlerin araştırılması için çok gerekli eserlerdir. Şimdi Selçuklu tarihi kaynakları iki ana başlıkta incelenebilir. Bir Selçukluların kendi yazdıkları eserler, bir de komşu devletler tarafından yazılan eserler. Yani Gaznelilerin yazdıkları eserler, Arap seyyahların yazdıkları eserler var. Ondan sonra Bizansların yazdığı eserler var. Bunun gibi ikiye ayırabiliriz. Bir de Selçukluların kendi yazdığı, yani Selçuklu Sarayı'ndan çıkma eserler var. Onları da ikiye ayırabiliriz. Bir Mikail, e, Melikname dediğimiz kaynak var. Esasında Selçukluların en eski dönemlerini aydınlatan, Selçukluların kendi sarayından çıkmış, Selçuk, kendi Selçukluların tarihçilerinin yazdığı eserler bunlar. Bir de Selçuknameler var ki onlar da Selçukluların daha sonraki dönemlerini daha çok detaylı olarak anlatan eserler. Burada onlarla ilgili bazı örnekler vereceğim. Mesela şun, şunlar Gerdezi'nin eseri. Bu komşu devlet, yani Gazneler tarafından yazılmış, Gazne Devlet tarihçileri tarafından yazılmış bir eser. Birinci el kaynakları bu. Gerdezi'nin eseri. Selçuklularla Gaznelilerin arasındaki savaşları çok detaylı anlatır. Samanilerden de bahseder. Çok önemli bir eser. Bu da e, Beyhaki'nin eseri. Beyhaki'nin eseri de Gazneliler Sarayı'ndan çıkmış bir eser. Gazne'deki bir memur. Ama Selçuklu Gazneli mücadelesine çok yakından şahitlik etmiş ve özellikle de Sultan Mesud dönemini çok detaylı bir şekilde anlatan bir eser. Bir de şu var. Ee, bunlar Selçukluların e, komşular tarafından yazılmış eserler. Bunun haricinde işte Bizansların yazdığı eserler var. İşte şu Ermeni eseri. Ermenilerin Selçuklulara nasıl baktığını anlatıyor burada. Bunu işte Papaz Grigor Zeyli yazmış. Aslında Mateus yazmış. Ama daha sonra Papaz Grigor da ona ilaveler yaparak bu kitabı yazmış. Ee, Alparslan dönemini Daha sonraki dönemleri ve Alparslan dönemi öncesi Tuğrul dönemini, o dönemde Anadolu'ya baskın yapan Türk aşiretlerini, Selçukluları çok iyi, yani Ermenilerin gözünden nasıl görüldüğünü anlatan bir eser. Bu Alexiad, Bizans İmparatoru Alexiad'ın kızı, yani prenses tarafından yazılmış, Bizans sarayından çıkmış bir eser. Burada da Türklerle ilgili çok az da, yani çok fazla bilgi yok ama verilen bilgiler çok değerli. Çünkü Bizans sarayında Selçuklular nasıl görünüyorlardı onu anlatıyor. Bu da gene Bizans sarayından çıkmış bir eser. Bu da Chionites, Bizans sarayında komutanlık yapmış. Bizans ordusunda çok yüksek rütbede bulunmuş bir komutan tarafından yazılmış bir eser. Biz e, Malazgirt Savaşı'nın içinde bulunmuş bir komutan. Malazgirt Savaşı Bizans tarafından nasıl görünüyor? Türkler nasıl görünüyor? Orada bilgiler, çok önemli bilgiler veriyor. Bu yine Bizans tarihçisi Attalites tarafından yazılmış. Yine Bizanslılar Selçuklular nasıl görüyorlardı? O konuda bilgi veriyor. Bu da o türden bir eser. Yine Bizans tarihçilerden bir tanesi Kinematos, İnames Kinamos'un tarihi. Bu da Bizanslılar gene nasıl Selçukluları görüyorlardı onu anlatıyor. Yani Batılıların gözünden Bizansların görünüşü. Burada bazı araştırma eserler var. Bu araştırma eserler çok önemlidir. Ama ondan önce birinci eserlere geçelim. Biraz önce dedik ki Selçukluların e, en eski dönemlerini aydınlatan ve Selçuklu tarihçileri tarafından yazılmış eserler iki ana başlık altında incelenir. Bir Selçuknameler, bir de Meliknameler. Meliknameler dediğimizde dört tane eser var. Melikname'nin aslı kendisi kaybolmuş bir eserdir. Ama bundan alıntı yapan yazarlar var. Bir tanesi İbni Esir, bir tanesi Mirhant, bir tanesi Ebu'l Faraç, bir tanesi de Hüseyin'i. İşte Hüseyin'i bu. Sadreddin Hüseyin'i. Bu e, Ahbarü't Devlet-i Selçukiye, yani Selçuk Devleti hakkında haberler ismindeki kitap yazmış. Bu kitabı biz e, Mısır Sultanı'na atfen yazmış. Ve biz o gün ulaşabildiği bütün kaynakların kullanmış. Hem Selçuknameler hem Meliknameler hem Gazneli kaynaklarını kullanarak e, galiba bin üç yüzlü yıllarda biz, Mel, biz şey Mısır Memlüklü Sultanı'na hitaben, ona ithafen bu eseri yazmış. Burada Yukak'tan bahsediyor. Yani Melikname'den alıntı var. Onlardan ilk İslamiyet'i kabul eden Yukak'ın zikri diyerek yani Melikname'den alıntı yaptığını gösteriyor. Çok önemli yapması. Bu eseri önemli yapan şey zaten Melikname'den alıntı yapmış olması. Bunun haricinde yine çok önemli bir eser daha var. O da şu.
E, Melikname'den alıntı yapan eserler var. İşte bu. Ravzatü Sefa işte. Mirhant'ın eseri. Bu Melikname'den en fazla geniş alıntıyı yapan eser olduğu için en önemli eser. Ben bunu birinci sıraya koyuyorum. Yani bize şeyim, Selçukluların en eski dönemlerini aydınlatan eserlerin içerisinde en önemlisi budur. Bakın, uzun bir yer verir. Dukak'tan bahseder. Bu kitap baş, ilk önce bu kitap okunmalıdır. Yani birinci el kaynaklar arasında ilk önce en güvenilir olarak da bu tercih edilmelidir. Hazarlara dayandırır. Yani Selçukluların ilk dönemini. Selçukluların işte Selçuk Bey'den önce onun babası Dukak zamanında onlar Hazarlara bağlıydı Oğuzlar diyerek farkını ortaya koyar. Şimdi Selçuklular e, Meliknameler arasındaki farkı, yani Melikname'den alıntı yapan kaynaklar arasındaki farkı bir araştırmacı şöyle anlatmış. Demiş ki Melikname'den alıntı yapan iki tane farklı kaynak vardı. İki tane farklı versiyonu vardı Melikname'nin. Biri Farsçaydı, biri Arapçaydı. Yani aslında Farsça yazılmış, sonra Arapçaya tercüme edilmiş. İbn Esir muhtemelen Arapça versiyonundan istifade etti. Bu da Mirhant Farsça versiyonundan alıntı yaptı. Onun için bunun verdiği bilgilerle öbürünün verdiği bilgiler farklı. Çünkü Arapçaya alıntı çevirirken bazı tarifatlar yapmışlar. Onun için bunu tercih etmek gerekiyor bence. Şimdi e, birazcık Melik, e, Selçuknamelerden bahsedelim. Selçuknamelerin en eskisi Nişaburi'nin yazdığı Selçukname'dir ki o da üçüncü Tuğrul zamanında, yani Selçukluların en son sultanı, Büyük Selçuklu, Irak Selçukluların en son sultanı üçüncü Tuğrul zamanında yazılmış olan Nişaburi'nin Selçuknamesi'dir. O da burada. İşte Nişaburi'nin Selçuknamesi. En eskisi bu. Sonra bundan alıntı yaparak diğer kaynaklar yazılmış. İşte Nişaburi'nin bir öğrencisi olan Revendi yazmış. Revendi de Selçukname e, türünde bir eser yazmış. İşte Rahat-ı Südür. Buna içine şiirler katmış, içine bazı ilave bilgiler katmış, eğlenceli hale getirmiş. Bunu Anadolu Selçuklu Sultanı'na e, armağan etmiş. Bu da Selçukname çizgisinde yazılmış bir eser oluyor. Ve bunun gibi gene Selçukname çizgisinde yazılmış bir başka eser. Kimin kitabı? Bu da İsfahani'nin kitabı. İsfahani'nin kitabı olduğu için yani kitap kapağı, kapak olarak öyle yazmamışlar ama şuraya bakarsanız anlarsınız. İsfahani'nin Nusra Nusra Nusbat el Usra kitabın tercümesi bu. Evet. Bu da büyük oranda Selçukname'den alıntı yapıyor. Sadece bir tane farkı var. Selçuklu vezirlerinden bir tanesinin anıları varmış. E, Nuşirevan diye. Onun o Nuşirevan anılarını alıp ilave etmiş buna. O anıların ilave edilmesiyle bu farklı bir eser haline gelmiş. Değerli bir eser haline gelmiş. Çünkü vezirin anılarını içeriyor.
Şimdi de size Selçuklu, Selçuklu Sarayı'ndan çıkmış ama bir tarih kitabı olmayan ama tarihi bilgileri de veren bir kitaptan bahsedeceğim. Bu Selçuklu'nun en büyük veziri Nizamül Mülk'ün yazdığı Siyasetnamesi. Bunun içerisinde dediğim gibi tarihi bilgiler yok ama tarihi bilgilerden örnekler vermek için kendi anlattığı bazı iddiaları, bazı teorilerini ispat etmek için tarihi bazı olaylar anlatıyor. O yüzden de tarihi bilgiler içeriyor bu bilgi, bu kitap. O yüzden bunu da tarih, yani Selçukluları araştırırken okumak gerekiyor. Bu yine Selçukname çizgisinde yazılmış bir eser ama Anadolu Selçuklularının içerisinde bir Anadolu Selçuklu Devleti'nin sarayında yaşamış bir yazar tarafından yazılmış. Kemalettin Mahmud Aksarayi. Kitabın ismi Müsameretül Ahbar. Bu da Selçukname çizgisinde yazılmış dediğimiz gibi. Bunun haricinde şu kitaplar var. Miratüz Zaman. Bu kitap Sıbt İbni Cezvi tarafından yazılmış. Kim bu? Bu e, Abbasi halifesinin sarayında yaşamış bir yazar. Abbasi halifeleriyle biliyorsunuz Büyük Selçuklu e, devleti iç içe geçmiş bir vaziyetteydi. Onun için bunların Selçuklular hakkında çok yakından bilgileri vardır. Yani Abbasiler sarayından Selçuklular nasıl görünüyordu? Tuğrul Bey Abbasi halifesini görmek için saraya geldiği zaman neler yaptı? Bunu çok yakından gözlemlemiş. Verilen armağanlar teker teker anlatmış. Çok detaylı bir anlatımı var. Onun için bu eser incelenmeli. Çok önemli bir eser yani. Sonra bu. Bu da Halep tarihini anlatıyor. Kim? İbnül Adim. Halep tarihini anlatıyor ama Halep tarihini anlatırken de Selçuklardan bahsediyor. Çünkü Selçuklar Halep'i almışlardı. Uzun zaman Halep'te savaşmışlardı. Ee, İbnül Adim de o dönemleri ele aldığı için Selçuklar hakkında büyük bilgiler, fikir veren, Selçuklar hakkında bir detaylı bilgiler veren bir kitaptır. Selçuklar nasıl mücadele ettiler ee, Haçlılara karşı, Haçlı seferlerine karşı. Onun bilgisi burada var. Burada birkaç tane daha kitap. Hududül Alem. Bu kitabın önemi Samani Sarayı'ndan çıkmış bir eser. Samaniler Oğuzları nasıl görüyorlardı? Hatta Samaniler sadece Oğuzları değil, bütün Türk boylarını nasıl görüyorlardı? Çok güzel bir anlatımı var bu kitabın. Biraz, bence bu kitap biraz özetlenmiş bir hali. Daha geniş bir kitap vardı. Seyahatname vardı, onun özetlenmiş bir şekli olabilir bu. Bu Tabakatü Nasiri. Yani bu kitapta Selçukluların sultanları hakkında bilgiler veriliyor. İşte Alparslan, işte Tuğrul Bey, sonra Aslan Yabgu hakkında teker teker bilgiler veriliyor. Melikşah. Bunlar tanıtılıyor.
Ve eski bir eser. Yani birinci el kaynak bu. Cüzcani yazmış. O yüzden bu da önemli bir eser. Kaynak, yani bazı kaynaklarda bulunmayan, diğer kaynaklarda bulunmayan bazı bilgiler bunda var. Şimdi araştırma eserlerine bakalım. Bunlar araştırma eserleri. Tuğrul Bey hakkında yazılmış Engin Ayan tarafından bir araştırma. Yani bütün bu birinci el kaynakları incelenmiş ve sonuçta bu kitap yazılmış. Böyle düşünelim. Bir araştırma eseri. Bunlardan faydalanarak ve bunun haricinde başka internette bulunan mesela İbn Esir'in eserlerinden faydalanarak, Ebu'l-Farac'ın eserlerinden faydalanarak yazılmış bir eser. Yani kaynakçasına baktığınız zaman ne kadar büyük bir kaynakça kullandığını görüyorsunuz. Sadece kaynakça kısmı on sayfa falan tutuyor bunu. Bakın yabancı eserler, e, Avrupa eserleri, İran eserleri, Arapça eserler bol bol görünür kaynakçasında. Dolayısıyla çok detaylı bir anlatım vardır. Burada işte Ebu e, Sait Polat'ın Selçuk Göçerlerin Dünyası eseri. Bu da Selçuklu e, tarihini anlatır. Arada da Selçuklu Türk, Selçuklulara bağlı Türk aşiretleri hakkında bilgiler verir. Onlar hakkında yorumlar yapar. Tam bir tarih kitabı gibi değil aslında ama yine yararlı fikirler veren bir kitap. Bu da Osman Özgüdenli'nin yazdığı eser. Bu da bir araştırma eseri. Yani bütün bu kitapları okuyup, araştırıp bu, bu eseri yazmış. Selçukluların en eski döneminden başlayarak anlatmış. Bunu da bakın ne kadar büyük bir kaynakçası var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yani sadece kaynakçası yirmi sayfa falan tutuyor bunun. Çok geniş bir araştırma yaptığı buradan anlaşılıyor. Ve güzel yorumları var yani isabetli yorumları var. Yine Avrupa kaynaklı bir eser. Bosfort'un eseri İslam devletlerini anlatıyor. Selçuklular hakkında küçük bir bilgi veriyor burada. Bu Ekber Necef'in kitabı. Karahanlıları anlatır ama Karahanlıları anlatırken Selçuklulardan da bahseder. Onun için okunmalı. Bu Yusuf Halaçoğlu'nun Osmanlı Kimliği ve Aşiretler kitabı. Osmanlıların içindeki aşiretleri anlatır. Onları anlatırken de geçmişe gider. Selçuklulardan da bahseder. Bu Profesör İbrahim Kafesoğlu'nun Selçuklular hakkında birçok çalışması var. Makaleleri var, e, kitapları var. Onlardan alıntı yaparak sonradan oluşturulmuş bir kitap. Kafesoğlu'nun çok değerli fikirlerini, Selçuklular üzerine çok değerli fikirlerini verir. Bu da yine bir araştırma eseri. Aydın Usta tarafından yazılmış sorularla Selçuklu tarihi. Kısa kısa sorularla, kısa kısa cevaplarla Selçuklu tarihini anlatıyor. Merak edilen noktaları aydınlatıyor. Bu Sencer Divitçioğlu aslında bir tarihçi değil ama tarihe çok büyük ilgi duyduğu için bu kitabı yazmış. Oğuz'dan Selçuklu isimli eserinde farklı bu bakış açısıyla anlatır ve farklı isimlendirmeler yapar.
E, çok güzel bir şekilde olayı ele alır. Dolayısıyla bu kitabın o, o incelenmesi çok farklı bir bakış açısı kazandırır. Kitap incelenmeli. Sonra Çağrı Bey hakkında bir araştırma yapmış Cihan Pehlivanoğlu. Bu kitap da okunmalı. Çok güzel, yararlı bilgiler içerir. Bunlar araştırma eserleridir. İşte buradaki bütün kitapları tanıttık. Bir de şuna gelelim. Selçuklular hakkında en detaylı araştırmaları yapan kişi Profesör Me, e, Mehmet Altay Köymen'dir. Mehmet Altay Köymen'in de bütün makalelerini üç cilt haline getirmiş. Benim kendi hocam bu. Kerim Köksal Kaya. Bunları Sinan Tarifçi ile beraber bu eseri hazırlamış. Makalelerini bir araya getirmiş. Ve üç cilt halinde bunları vermişler. Toplu makaleler. Bu makalelerin içinde büyük bir kısmı Selçuklulara aittir. Bunun incelenmesi, okunması gerekir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler.